Herkese selam arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere bood kule parti hoparlörünü televizyonumuza nasıl bağlayacağız onu göstereceğim. Yorumlarda soranlarınız oldu, yapamayanlar için anlatacağım. Ee, şimdi hoparlörümüzün giriş kısımlarını ve kabloyu size göstereyim. Evet arkadaşlar, kablomuz şu şekilde. Şöyle bir kablomuz var. Sizde kutudan çıkan daha farklı bir kablo olabilir. Ben bunu kullanıyorum. Onu da kullanabilirsiniz. Aynı işe yarar. Şimdi size uçlarını göstereyim. Şu televizyonunuza bağlayacağınız kısım. Şu da hoparlörünüze şu şekilde bağlayacağınız kısım arkadaşlar. Şimdi bunu bu şekilde şuradaki gördüğünüz gibi dişlerini şöyle göstereyim. Şu şekilde hoparlöre takıyoruz arkadaşlar. Bunu da televizyonumuzun bizim arka kısımda bulunuyor. Sizin e, nerede bulunuyorsa onu da televizyonda takacaksınız. Taktıktan sonra e, hoparlörümüzü açıyoruz arkadaşlar. Bekliyoruz. Gördüğünüz gibi şu an Blue modda açılıyor otomatikman. Buradan mod tuşuna basıp Line'a geçiyor. Bir kere basıp Line moduna geçtiğini gördükten sonra televizyon ayarlarımızı da yapacağız birazdan. Şu an Line modunda hoparlörümüz bağlandı, hazır. Şimdi televizyon ayarlarına geçelim. Evet arkadaşlar, te-, kumandamızdan ayarlar kısmını açtık. Şu şekilde bir menü geldi gördüğünüz gibi. Sizde farklı da olabilir bu. Buradan ses çıkışı ayarlarını bulmanız gerekiyor arkadaşlar. Şu şekilde gördüğünüz gibi ses çıkışı ayarlarımızı bulduktan sonra normal dahili T V hoparlöründe olacaktır sizde de. Bunu, e, şu şekilde şu an kablolu kulaklıkta, yani hoparlörümüzden, sırf hoparlörümüzden ses geliyor. Televizyondan hiçbir ses gelmiyor. Televizyon sesini tek hoparlörden çıkıyor arkadaşlar. Şimdi hemen deneyelim sizlerle. Kapatalım menüyü, videomuzu başlatalım. Gördüğünüz gibi şu an sırf hoparlörden ses geliyor arkadaşlar. Televizyondan hiçbir ses gelmiyor zaten. Siz de duyuyorsunuzdur. Şu şekilde şu an hoparlörümüzden gelen ses bu. Evet arkadaşlar, şu anda hoparlörden gelen ses bu şekilde. Şimdi Şimdi şu bir ayarımız daha var. Bu da bu şekilde olacak. Hem hoparlörden hem de televizyonumuzdan birlikte ses gelmesini sağlayacağız. Bu e, bizim televizyonumuzda bu özellik mevcut. Sizde de varsa bu ayarlarda yapabilirsiniz ama olmayanlar varsa da sırf kablolu kulaklık ayarlarında kullanabilir. Çünkü her televizyonda olan bir özellik değil bu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Dahili T V hoparlörü artı kablolu kulaklık. Gördüğünüz gibi şu an ikisinden aynı anda ses çıkacak. Hemen bunu da test edelim. Bu şekilde ben kullanıyorum taktığım zaman hoparlörü. Daha net bir ses geliyor arkadaşlar. Başlatayım hemen şöyle. Gördüğünüz gibi ikisi aynı anda ortak bir ses çıkıyor şu an. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an ikisinden geliyor. Şu an ben televizyonun sesini full kısacağım. Aradaki farkı daha iyi anlayacaksınızdır. Şu an televizyondan kıstım gördüğünüz gibi, bakın. Şimdi full hoparlörden geliyor. Şimdi televizyonu dahil ediyorum. Kapatıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar farkı zaten çok net bir şekilde anlaşılıyor. Ee, bayağı bariz bir fark oluyor. Bu videomuzu da sizin istekleriniz üzerine çektik arkadaşlar. Umarım işinize yaramıştır. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.